Selamünaleyküm arkadaşlar. Gökhan'cığımla bir kısa yolculuğa koyulduk. Mezat öncesi bir İstanbul yapalım dedik. Değerli abilerimiz var şimdi. Vaktimiz olduğunca ziyaret etmeye çalışacağız. Biraz zamandan darız ama yani bir güne ne sığdırabilirsek ya da iki güne ne sığdırabilirsek. Ee, güzel kümeslerden güzel kuşlar var. Özellikle çok sevdiğimiz bir abimiz var. İlle gelin dedi. Biz de gidiyoruz. Yine bu hafta çok bomba kuşlarımız olacak. Ayrıca güzel videolar paylaşacağım. Beğeni, yorum eksik etmezseniz seviniriz. Co-pilot ne diyorsun? Güzel şeyler çıkar mı?
İnşallah kısmet. En güzelini bulmaya çalışacağız her zamanki gibi. Herkes izlemeye devam etsin abi.
Arkadaşlar ilk videoyla başlıyoruz. Bizi izlemeye, yorum yapmaya, beğenmeye devam ederseniz daha güzelleri de gelecek. Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, bizim yavrular çoğalmış maşallah. Mehmet abi ne güzel öğrenmiş bunlar böyle. Sayılara bak. Rus kuşları nerede diyen arkadaşlar buyurun.
Biz buraya gömmüştük, şimdi çıkarmaya geldik.
Gökhan en son geldiğinde sayıyı hatırlıyor musun? Ya sekiz ya on tane bunlar.
En son evet çok azdı maşallah, yani beş altı ayda.
Sarıdan, sarılar bir çift miydi abi?
İki çifti.
İki çift değil mi? İki çift.
Yok, bir çift sarı, bir çift şey kahverengi vardı.
Maşallah sarı zaten ondan fazla olmuş.
Öyle iki çifti.
Allah'ım. Bak. Bak Rus kuşundaki kaliteye bak. Yavru ama.
Burada da yol
Ya, yürü yürü yürü. Yürü bir görsünler seni, yürü. Sibiryanlar.
Kıyamıyorum ki.
Gökhan sen görmüyorsun. Gel bu tarafa bak neler var.
Burada da var, ben bunlara bakıyorum baksana. Yani burası da dolu. Bak.
Allah Allah. Yer gök kuş.
Çizgilerine saklanmışlar.
Aa değil. Beyazların, beyazların yavrum diyeceğim vurdu.
Annesi değil ama herkesten istiyor bir şeyler. Kimse de bakmıyor ya.
Alsana bir onu. Herkesten istiyor, herkesten. Gel bakayım bir. Oo, karnı da dolu, tok.
Dolu mu karnı?
Oo, full.
İyi. Onun yeri esas orası ya.
Full.
Belki
O çok cadaloz ya. Kıza benziyor ya.
Bu dişi.
Ya belli kıza benziyor.
<laughs> Çünkü bunun kardeşi bu arkadaşlar.
Kardeşi, anne baba çok iyi yalnız. İkisini de iyi doyurmuşlar. Bakma konusunda anne babaları çok iyi. Allah'ım.
Kız olduğu için cadaloz o ya.
Arıyor hala. İstiyor diğerlerinden.
Hala o cadaloz ya.
Gözü doymamış. Çok tatlı. Bu da çok tatlı. Gel bakayım. Sizin yeriniz burası değil mi? Burada mı bunlar?
Orada orada evet. Ama o aşağı atlayacak durmaz o.
<laughs> Hala
Oturmaz. Çok hareketli bir şey.
Aa, ondan da istiyor.
istiyor bak.
Yani
Maşallah. Yer çok ferah, çok rahat. O yüzden hayvanlar da artık alışmış. Düzen tutmuş burada. Bak sadece buğdayla besleniyorlar.
Hepsi sağlıklı maşallah, hiç şeyleri yok.
Çok kaliteli, çok güzel kuşlar.
Şu dişiye bak maşallah. Ufacık.
Avuç içi kadar böyle. Mini minnacık. Çok kaliteli, çok güzel bir dişi olmuş. Avucumun içinde kayboluyor. Bir ara senin Mardinleri ürettiğin gibi.
Aha.
Beyazlardan bir sürü olmuştu ya. Şimdi, şimdi bunlar, bunlar onu yakalamış.
Aynen öyle. Şimdi bunlardan.
Düzeni tutturmuşlar. Maşallah.
Paçaları da kesik olanları ben kesiyorum rahat uyusunlar diye. Yoksa hepsi bol paçaları o şekilde.
Paçalar çok var. Dişi yumurtlayacak, hazırda duruyor. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel gel gel. Aynen. Bel kırmış, yumurtlayacak. İyice bir dişi. Mini minnacık. Kırmızı.
Sandığı.
ne?
Sandığı.
Ha, belki aşağıdan peşin getireyim mi?
Şunlara bak bak. Siyah beyazdaki güzelliğe bak.
Bir tane yetiyor mu?
Arap dişi Rostova çok güzel. Bak burada. Gel. Gel. Kendilerine bu üst bölümleri müthiş şey yapmışlar. Korunma yeri. Bak. Çok güzel.
Kahverengi var. Siberian. Bunlardan var mı? Birer çift falan kalsa bile şey olur. Siyahlardan
Hazır güzel çalışanlar dursun.
ama hangisi bilmiyorum ki.
İzle, izleyelim beş dakika.
Ha, aynen
Kim kimi çekiyor? Biz de takımları bırakalım.
Anlayamamıştım.
Az önce bir tane müthiş bir fiziği var. Siyah beyazlar var. Yürüsü müthiş bir fiziği var. Çok güzel. Beyazlar da eski soy kalan bir takım.
Ha.
O üç tane yavru onların mıydı?
Yine yavruya koyuyor. Hepsi aşağıdaki onlar.
Soy gene duruyor. Arkadaşlar bu, bu kuşlar e, şöyle diyeyim.
Ha.
Biz bunlardan hiç almadıysak belki yetmiş seksen tane yavru aldık buradan, hatırlıyorum. yetmiş sekiz tane bunlardan almıştık. Hala bir çift bıraktık onların içinden. Hala bunlardan yavrular diğer kümeslerde var. Hala erkek kovalıyor yumurtaya. Güzel bir soy bunlardan. Gel gel gel. Taklayı gördün mü Gökhan?
Gördüm.
Şimdi böyle kuşlar genelde kostüm kuşu, takla bilmez ama maşallah soylarında var.
Evet.
Uçanlardan iyi oyunlar da vardı sende. Bu takla biliyor. Erkek. Maşallah. Neyle besliyorsun abi bunları ya? Kaz gibi.
Devamlı yemenlerinde.
Maşallah. Yine çok güzel bir çok güzel bir yavru daha var burada. Daha yeni yeme düşmüş bak. Gel, gel. Yürüyüşü görüyor musun Gökhan? Bak bak maşallah. Bak bak bak. Paytak paytak. Çok güzel bir yavru bu da. Gel. Gel kuzum gel. Gel gel.
Bu dişi galiba.
E, ele hiç alınmamış ya. Bu da dişi gibi. Ama maşallah sana. Evet. Güzelliği yok. Kuştaki en güzel şey de bu. Meyveyi alıp bu meyvenin büyüdüğünü izlemek, takip etmek. Çok güzel. Bu, bununla bak aynı buna benziyor bu kuş. Bak birebir aynısı.
Büyük ihtimalle şeydir, a, e, bir üst kardeş falan olabilir yani.
Bir, birebir aynısı. Kardeşidir muhtemelen. Bak birebir onun aynısı olmuş. Kanat şekli, duruşu. Bak o da çok güzel. Gel aşağı gelmedi. Bak bir tane daha var solda. Yine öyle. Maşallah. Gel. Hepsi farklı güzellikler. Şöyle bir sen de bir kapak alayım mı?
Maşallah. Tüy zamanı olmasına rağmen hala altlarında yavru var.
Hemen hızlı hızlı hareket ederse ki ben sizi indireyim.